Merhaba arkadaşlar. Bu videoda gülden nasıl tohum alınır onu göstereceğim. Güller solalı yaklaşık bir üç hafta oldu. Arkalarında şöyle tohum gözleri oluşturdular. Ve şişmeye başladılar. Tohumlar bu şekilde oluşmaya başladı içlerinde. Ve bu da ilk yarılan tohum. Tohum gözü şu şekilde yarıldı. Ben şunu koparıyorum. Şöyle açıyorum. Nasıl olduğunu iyice göresiniz diye. Gördüğünüz gibi tohumlar bu şekilde. Biraz ovalarsam eğer avucu içinde biraz olacaktır. Şöyle göstereyim. Gül tohumlarını da bu şekilde aldık. İzlediğiniz için teşekkür ederim.